Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlas Okyanusu'nda Florida ile Porto Rico'daki San Juan ve Bermuda adaları arasındaki bölgeye deniyor. Uzun yıllar boyunca kimsenin tatmin edici bir açıklama getiremediği bu esrarengiz bölgenin içinde bilim insanlarının da bulunduğu pek çok kişi tarafından doğaüstü bir takım güçlerin kontrolü altında olduğu iddia edildi. İnsanlar kendilerini uzun yıllar boyunca Bermuda Şeytan Üçgeni'nde uçakların, gemilerin ve insanların kaybolmasıyla büyük bir gizemin içinde bulmuşlardı. Hatta Kristof Kolomb bile tuttuğu günlüklerde Bermuda Şeytan Üçgeni'nin üzerinde bu dünyaya ait olmayan bir şeylerin uçtuğunu iddia etmişti. Bermuda, üç köşesi Florida ve Porto Rico'daki San Juan'a uzanan toplamda 1,3 milyon kilometre karelik bir alan. Yaşanan bazı ilginç olaylar. Ellen Austin gemisi. 1881 yılında New York'a olan yolculuğunda mürettebatsız başıboş bir gemi bulunur. Terk edilmiş gemiye mürettebattan 4 adam geçerek gemiyi beraberlerinde götürmek üzere Ellen Austin gemisine bağlarlar. İki gemi birbirlerine bağlı halde yolculuklarına devam ederken kısa süre sonra gizemli gemi Ellen Austin'den koparak kaybolur ve çok geçmeden bulunur. Fakat bulunduğunda içindeki 4 adamın da kaybolduğu görülür. USS Cyclops kazası. Amerikan donanmasının tarihinde tek seferde en çok can kaybı bu olayda yaşanmıştır. 309 kişilik mürettebata sahip gemi 1918 yılında arkasında hiçbir iz bırakmadan kaybolur. Carroll Deering 31 Ocak 1921 tarihinde Bermuda Şeytan Üçgeni bölgesinde tüm mürettebatı kayıp şekilde bulunur. Star Tiger ve Star Ariel uçaklarının kayboluşu. İngiliz ve Güney Afrika Hava Yolları'na ait iki yolcu uçağı neredeyse bir yıl arayla Bermuda Şeytan Üçgeni semalarında yok oldular. Uçaklardan biriyle iletişim henüz Şeytan Üçgeni'ne girmeden kaybedildi. Bugüne dek yaklaşık 2000 adet tekne, 75 uçağın bölgede kaybolmuş olması birçok teoriyi de beraberinde getirdi. Solucan deliği teorisi. Bermuda Şeytan Üçgeni ile ilgili ilk teori solucan deliği teorisi olarak göze çarpıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde insanlar ortadan kaybolduğunda iz bırakmadan kaybolur. Esasen bir zaman yolculuğu portalı olan solucan delikleri bu kaybolmaların nedenini açıklayabilir. Ne yazık ki bilim insanları bu bölgede solucan deliklerinin sağlam kanıtlarını henüz bulabilmiş değil. 1941'de 58 yolcu ve kargo taşıyan donanma gemisi USS Proteus, Bermuda Üçgeni'nde aniden ortadan kayboldu. Bir ay sonra USS Nereus adlı başka bir gemide 61 yolcuyla kayıplara karıştı.
Kimse gemilere ne olduğunu çözemedi ve kaptanlardan olay esnasında herhangi bir tehlike sinyali kaydı gelmedi. Arama ekipleri ayrıca gemiler veya cesetlerle ilgili hiçbir kanıt bulamadı. Metan gazı teorisi. 2016 yılında bilim insanları Norveç kıyılarında birkaç büyük krater keşfetti. Kraterler yaklaşık 700 metre uzunluğunda ve 45 metre derinliğindeydi. Bilim insanları derin deniz tabanındaki büyük metan gazı sızıntılarından kaynaklanan kabarcıkların kraterleri oluşturduğuna inanıyor. Bazı bilim insanları Bermuda Şeytan Üçgeni'nde uçakların ve gemilerin batmasından metan gazının sorumlu olduğunu düşünüyor. Araştırmalar devam ettikçe bazı okyanus bölgelerinde diğerlerinden daha fazla metan gazı olduğunu da kanıtladı. Bu gaz suya salınırsa gemileri hızla batırabilir ve uçakları düşürebilir. Üstelik bu olay saniyeler içinde gerçekleşir ve gemide bulunanların yardım çağırması veya gemiyi terk etmesi için yeterli zaman bırakmaz. Elektromanyetik bölge teorisi. Dünyadaki bazı yerler elektromanyetik parazitten dolayı pusulaları olumsuz etkiler ve kuzeyi göstermekte zorlanmalarına neden olur. Bilim insanları bu elektromanyetik parazitin gemilerin kaybolmasının ve uçakların Bermuda Üçgeni'nde bu kadar sık düşmesinin bir nedeni olduğuna inanıyor. Üçgene geldiklerinde birçok insan pusulalarında garip şeyler olduğuna dair raporlar verdi. 1895'te dünyayı tek başına dolaşan ilk kişi olan Joshua Slocum, Martha's Vineyard'dan Güney Amerika'ya seyahat ederken ortadan kayboldu. Su hortumu teorisi. Su hortumları kasırgalara benzer ancak su kütleleri üzerinde oluşur. İnsanlar Bermuda Üçgeni'nde birkaç su hortumu gördüler ve bazılarının batık gemilerin ve uçakların kaybolmasına neden oldukları düşünülüyor. Bir su hortumu oluştuğunda okyanustan su fışkırır. Basınçtaki değişim onu havada yüzlerce hatta binlerce metre yukarı çeker. Bu bir gemi veya uçak geçtiğinde meydana gelirse saniyeler içinde kolayca alabora olmalarına veya çarpmalarına neden olabilir. Su hortumlarının yanı sıra körfez akıntısının bazı kısımları üçgenin kenarını çevreliyor. Bu akıntı gemileri ve tekneleri hızla batırabilen, bazen yüzlerce metre yüksekliğinde büyük dalgalara yol açıyor. Böyle bir teorinin uygulamadaki mükemmel bir örneği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Flight 19'un ortadan kaybolmasıdır. Uçuşun son iletişim kayıtları yolcuların her şeyin nasıl tuhaf göründüğünü anlatan rahatsız edici raporlardan oluşuyor.
Pilotlardan biri beyaz suya girdiklerini ve tamamen kaybolduklarını söylüyor. Ancak kayıtlardan sonra ne yolculardan ne de uçaktan bir haber alınamadı. Kayıp Atlantis. Atlantis, Bermuda Üçgeni olayları etrafında dönen bir başka tuhaf teori olarak göze çarpıyor. Bu teori, efsanevi kayıp şehir Atlantis'in bu bölgede olduğunu savunuyor. Bazı insanlar tanrıların Atlantis şehrini yok ettiğinde okyanusun tabanına battığını ve Atlantis'e güç ve enerji sağlamak için kullanılan büyük ateş kristallerinin o bölgede olduğuna inanıyor. Korsanlar. Hırsızlar denize açılabildiğinden beri korsanlar her deniz olayında geçiyor. Uzmanlar korsanların Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kaybolma vakalarının nedenlerinden biri olabileceğini teorileştirdiler. Bu teoriye göre korsanlar gemileri kaçırdı, uçakların bölgeye düşmesine ve yolcuların hayatlarını tehlikeye atmasına neden oldu. Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında birçok gizemli hikaye var. Ancak yapılan araştırmalar Bermuda'daki sır perdesi hakkında birçok bilgi veriyor. Bermuda'daki anormal olayların sebepleri arasında bölgedeki altıgen bulutların sebep olduğu uçak bombası etkisi de gösteriliyor. Altıgen bulutlar okyanusa doğru güçlü bir hava akışına yol açıyor. Yani sık sık ani hava değişimleri oluyor. Bu sebeple bu sırada bölgede bulunan uçaklar düşüyor, gemiler batıyor, insanlarda anormallikler baş gösteriyor. Bu esrarengiz üçgen ile ilgili olarak yapılan son iddia ise uzun yıllardır devam eden araştırmaların birkaç yıl önce bir sonuç verdiğinin iddia edilmesiyle ortaya çıktı. Bu son iddiaya göre tüm bu gizemli olaylar aslında basit bir doğalgaz meselesiydi. Yer altından fışkıran doğalgazlar sadece yüksek kara parçalarından değil, deniz ve okyanus tabanlarından da çıkarlar. Çünkü deniz tabanları da üstü suyla kaplanmış alçak kara parçalarıdır. Ancak okyanusların derinliklerindeki bölgelerden çıkmak isteyen doğalgazlar oradaki çok düşük ısının da etkisiyle katı hale dönüşürler ve hidrat denilen beyaz ve tebeşirimsi bir madde haline gelirler. Çok derinlere dalabilen robot kameralarının bu bölgedeki kar beyaz okyanus tabanını ve bazı gemi enkazlarını resimlemesinden sonra konuya şu bilimsel açıklama getirilmiştir. Bu bölge Gulf Stream denilen sıcak su akıntısının da geçtiği yerdir. Tabanın bazen ısınması yüzünden bu tebeşir gazlar erir ve sudan hafif oldukları için yüzeye doğru yükselirler.
O anda tabandan yüzeye kadar suyun yoğunluğu azalır. O sırada oradan geçen ne varsa derin bir kuyuya düşer gibi hızla okyanusun dibini boylar. Çünkü yoğunluğu düşen su gemileri taşıyacak kaldırma kuvvetini oluşturamaz. Gazın yükselmesi sona erince yoğunluk tekrar eski haline döner ve geride hiçbir iz kalmadan kocaman gemiler kilometrelerce derine gömülmüş olurlar. Uçakların düşerek ortadan kaybolması ise yine aynı sebeptendir. Yüzeye çıkan doğal gazlar havadan da hafif oldukları için yükselmeye devam ederler. Bu kez yoğunluk azalması bölgenin üzerindeki atmosferde oluşur. Oradan tesadüfen geçen jet motorlu veya pervaneli bir uçak hemen irtifa kaybeder ve motorları durur. Çünkü jet motorlarındaki benzinin yanması için oksijene ihtiyaç vardır. Ve düşük yoğunluklu havanın içindeki oksijen miktarı motorların çalışması için yeterli değildir. Pervaneli uçakta ise uçağın havada kalabilmesi için uçağı etkileyen kaldırma kuvveti havanın yoğunluğunun düşmesinden dolayı azalır. Böylece uçak da hızla okyanus tabanına doğru inişe geçer. Sonuç olarak bu teorileri kanıtlar nitelikte pek fazla bilgi yok. Bu nedenle Bermuda Şeytan Üçgeni uzun yıllar boyunca hep bir sır olarak kalabilir. Denizlerdeki en tehlikeli 10 nokta seçildiğinde Bermuda Şeytan Üçgeni bu listeye girememiştir. Çünkü bugüne kadar hiçbir merci tarafından resmi olarak tanınmamakta. Nedeni ise yaşanan hiçbir olayın görsel olarak bir kaydı bulunmamış olması.